Gamer Balık karşınızda. Bugün inceleyeceğimiz oyun
I am Fish. Evcil hayvan dükkanında bir akvaryum içindeki dört cesur balık arkadaş sihirli bir ekmeğin etkisiyle akıllanıp birbirlerini bulmaya ve denize ulaşmaya çalışıyorlar. Ve akvaryumun dışına çıkmaya çalışacağız. Ne yapabiliriz? Bu akvaryumu devirmeye çalışabiliriz. Evet, yuvarlana yuvarlana geziyoruz şimdi. Haydi bakalım, o zaman devam ediyoruz kırılmadan. Evet, denizde gözüktü gördüğünüz gibi. Allah, kırılmamamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Buradan saldım mıydı sahil diye tarif etmişlerdi zaten. Oh, bir de yol üstü ekmek, daha ne isterim, ama başım fena dönüyor arkadaşlar. Denize ulaşmak üzereyiz artık. Aman arabaya dikkat. Ve denize ulaşmak üzereyiz. Araba geliyor. Yine çok ucuz atlattık. Görevi tamamlamak üzereyim. Denize geldim ve evet, görevi tamamlıyorum. Harika bir oyun bu. Gamer balık kaçar.
Daha fazla oyun videosu için Balık T V'ye abone olmayı unutmayın.